Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. İsrailliler Avrupa'yı uyardı. Uyanın. Erdoğan ülkelerinizde parti kuruyor. İsrail basınına göre Türkiye farklı bir plan uygulayarak Avrupa'nın siyasi yaşamını ve davranışlarını etkilemeye çalışıyor. İsrail'de yayın yapan Arutz Sheva gazetesinde Giulio Meotti imzalı bir makalede Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupa'da yükselen siyasi partileri destekleme planı büyük ölçüde görmezden geliniyor. Yakında çok geç olacak ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin Avrupa'daki dini ve kültürel yaşamı etkilemek için camileri, imamları ve dernekleri nasıl kullandığı hakkında çok şey yazıldı. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupa'da yükselen siyasi partileri destekleme planı yeterince gündeme getirilmedi denilen makalede birçok Avrupa ülkesindeki siyasi oluşumlar ülke ülke şöyle sıralanıyor. Türk Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde Bulgaristan'ın önde gelen partilerinden Haklar ve Özgürlükler Hareketi'nden bir heyet tarafından kabul edildi. Bu altı Haziran Pazar günü gerçekleşti. Erdoğan'a Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve partisinin temsilcileri eşlik etti. Haklar ve Özgürlükler Hareketi'nin Avrupa seçimlerinde yüzde yirmi ve ulusal seçimlerde yüzde on oy aldığı belirtilmelidir. Ağustos iki bin on dokuzda Türk asıllı İsveçli siyasetçi Mikail Yüksel, Nyans adında yeni bir parti kurdu. Babası Erdoğan'ın koalisyon ortağı Bozkurtlarla bağlantılı olmakla suçlanan Yüksel, bugün Stockholm'de parlamentoya girmek istiyor. Eski Bakan Mehmet Kaplan ve aktivist Yasrihan gibi İsveç'te zaten bilinen kişilerle bağlantıları olan Nyans platformu, İslamofobinin cezalandırılmasını istiyor. Daily Sabah gazetesine konuşan Yüksel, İslamofobinin suç ilan edilmesini, Müslümanların anayasada azınlık olarak tanınmasını istiyoruz dedi. Nyans'ın siyasi temsil kazanma şansı çok yüksek ve iki bin yirmi seçimlerine katılacak. Tunahan Kuzu ve Selçuk Öztürk'ün kurduğu Denk Partisi Mart iki bin yirmi birde Hollanda parlamentosuna üç milletvekili soktu. Parti Türkiye ile yakınlığını gizlemiyor. Türkiye'yi eleştirmedikleri gibi Ermeni soykırımını da reddediyorlar. Hollandalı gazeteci Klaas Jager, Hollandalı Erdoğan yanlısı partiyi Le Figaro'da şöyle özetliyor. Seçmenlerinin beşte birinin Müslüman olduğu Rotterdam'da Türk kökenli Hollandalıları savunan ve Erdoğan'ın fikirlerini yayan İslami bir parti kuruldu. Bu parti Erdoğan'ın politikalarını tamamen destekliyor. Neredeyse sadece Türk toplumuyla ilgili meselelerle ilgileniyor ve bu meselelerin dışında çok az müdahale ediyor. Özellikle Hollanda'da Türk okullarının kurulması için kampanya yürüttü. Parti solcu bir ekonomi politikası öneriyor ancak konuşması son derece hedefli. Pratikte yalnızca İslamofobiyi ve göçmen topluluklarına yönelik düşmanlığı kınıyor. Nagib Azergui, Haziran sonunda yapılacak bölgesel seçimlerde sekiz liste sunan Fransa Müslüman Demokratlar Birliği'ni yeni kurdu. Partinin sloganı niyetlerini yansıtıyor.
Hepsi İslamofobiye karşı birleşti. Parti Erdoğan ile bağlantılı eski bir listenin üyelerine aday gösterdi. Haftalık dergi Marin bir ankette onu siyasal İslam'ın Truva atı olarak adlandırdı. Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi Şefik Dzaferovic, Saraybosna-Belgrad Otoyolu planı ve Türkiye destekli serbest ticaret anlaşmasının iki ülke arasındaki en son işbirliği olduğunu hatırlatarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye'ye teşekkür ediyoruz dedi. Avrupa bugünlerde NATO zirvesinde Erdoğan ile konuşmakla meşgul. Bunun yerine uyanmalı ve demokrasileri yoluyla Türkiye'nin bu sızma girişimine karşı savaşmalıdır ifadelerine yer verildi. Fransa, NATO'yu A B D'nin müttefikleri kontrol etme aracı olarak nitelendirdi. Fransa Ulusal Meclisi eski yardımcısı Jacques Myard, Kuzey Atlantik İttifakı'nın müttefikleri kontrol etmek için bir A B D aracı olduğunu söyledi. Fransız eski parlamenter Myard, R N T V'ye verdiği demeçte Moskova ve Washington arasındaki ilişkilerde bir dizi konularda anlaşmazlıklar olduğu gerçeğini vurguladı. NATO ülkelerinin çıkarlarının Amerikan çıkarları da dahil olmak üzere birçok yönden farklı olduğunu belirtti. Fransa ile ilgili olarak Myard, Paris ve Moskova arasında istikrarlı bir ikili diyalog olmamasından duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un böyle bir retorik inşa etmek istemediğini ve politikasının Batı çıkarlarına eğilimli olduğunu açıkladı. Fransız politikacı Rusya ve A B D Cumhurbaşkanları arasındaki diyaloğu memnuniyetle karşılarken Fransa'nın Rusya ile tamamen bağımsız diyaloğunu kurmasını istediğini söyledi. Jacques Myard, Rusya Federasyonu'nun Avrupa'da istikrarı sağlayan bir ortak olarak rolünü çok takdir etti. NATO'nun bir parçası olan her bir ülkenin Moskova ile bireysel bir diyalog kurmak zorunda olduğunu söyledi. A B D ile Rusya Federasyonu arasındaki diyalog, Rusya ile Fransa arasındaki diyaloğa müdahale etmemelidir diyen Myard, bağımsız bir dış politikaya ihtiyacımız var ve Rusya ile güçlü bir diyalog kurmalıyız. Onunla her zaman aynı fikirde olmasak bile ifadesini kullandı. Türkiye'nin yeni gücü Alpagu vitrine çıkıyor. Yurt dışından isteyen çok olacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, milli imkanlarla geliştirilen ve mühimmatlı test atışını başarıyla gerçekleştiren sabit kanatlı akıllı vurucu İHA sistemi Alpagu'nun vitrine çıkacağını, yurt dışından da talep göreceğini söyledi. Antalya Diplomasi Forumu'na katılan Demir, forumda devlet başkanları ve bakanların Türkiye'nin savunma sanayisi modelini merak ettiğini belirterek sürecin nasıl yürüdüğünü ve Türkiye'nin geldiği seviyelerle ilgili konuları konuklara anlattıklarını ifade etti. Yabancı konuklara Savunma Sanayi Başkanlığı'nın çalışma modelini anlattıklarını aktaran Demir, Türkiye'nin diğer ülkelere yaklaşımını, işbirliğimizi nasıl düşündüğümüzü anlattık. Karşılıklı sorular soruldu. Önemli olan burası bir vitrin gibi. Diplomasi, savunma unsuru, kuvvet, harekat kabiliyeti olmadan çok anlamlı olmayabiliyor. Her zaman için konuşmak, meseleyi diplomatik yönden çözmek, meselenin tıkandığı durumda yol aldırmak için gücünüzün olduğunu göstermeniz gerektiği çok net diye konuştu.
Demir, özellikle gelişmekte olan ülkeler nezdinde Türkiye'nin algısının farklı boyuta geldiğine dikkati çekerek, Türkiye'nin güçlü ülkeler arasında küresel güç olarak konumlandırıldığını gören yabancı konukların forumda Türkiye'ye yakın olma, işbirliği yapma isteklerini söylediğini bildirdi. Demir, sabit kanatlı akıllı vurucu İHA sistemi Alpagu'nun mühimmatlı test atışını başarıyla gerçekleştirdiğini anımsattı. Alpagu'nun kendisinin hafif, etkisinin ağır olduğunu dile getiren Demir, Alpagu şimdi vitrine çıkıyor. Vitrinde yer aldıktan sonra yurt dışından da talep olacak. Alpagu'nun çok çeşitli modelleri çıkacak. Çeşitli model ve kabiliyetlerde taşınabilir bir unsur. Normalde kolayca taşınabilecek, taşırken atış yapılabilecek ve üzerindeki mühimmat ve patlayıcının çok çeşitli modellerde olabileceği bir sistem olacak. Harekatın türüne ve ihtiyacına göre değişik form ve formatlarda Alpagular sahada olacak. Kullanıcılarımızla paylaştıkça onlardan gelen talepler doğrultusunda belirli şeyleri olgunlaştırdık. Onların hangi harekat bölgesinde neye ihtiyaç duyduklarına göre çeşitlendirilecek. Alpagu'nun yeni modellerinin üzerinde çalışıyoruz. Türkiye'nin savunmasına katkı sunacak. Bu bir güçtür. Nasıl kargolar önemli bir satış potansiyeli oluşturduysa, Alpagular da kullanım arttıkça, harekat sahasında kendini ispatladıkça satış imkanı oluşturacak ifadesini kullandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Şuşa tarihi bir beyannamedir. Antalya Diplomasi Forumu'nun yüksek düzeyde organize edildiğini belirten Bayramov, kendisini davet eden Türk mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkürlerini iletti. Bayramov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Haziran'da Azerbaycan'a gerçekleştirdiği ziyareti tarihi olarak nitelendirerek Cumhurbaşkanı Azerbaycan'a sık sık geliyor. Fakat ilk kez bir dünya lideri işgalden kurtarılan toprakları Türk dünyasında hususi yeri olan Şuşa şehrini ziyaret etti. Orada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le iki ülke arasında müttefiklik beyannamesine imza attı. Bu tarihi bir beyannamedir. Daha uzun yıllar konuşulacak bir beyannamedir dedi. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin Şuşa beyannamesi ile kalitece daha üst düzeye taşındığını ifade eden Bayramov, yeni gelişim perspektiflerinin temeli atıldı. Burada siyasi, ekonomik, insani, askeri, savunma, Türk dünyasına yönelik mesajlar, Azerbaycan ve Türk diasporalarının faaliyetine yönelik, bölge sorunlarının çözümüne yönelik mesajlar yer alıyor. Bu beyanname sadece Azerbaycan ve Türkiye'yi değil, bölge ülkelerini de olumlu etkileyecektir. Bu yeni realitedir. Azerbaycan ve Türkiye herkesi bu yeni realiteden faydalanmaya davet ediyor. Şuşa beyannamesi bölgemizde barış ve kalkınmaya hizmet edecektir ifadelerini kullandı. Öte yandan geçen hafta Ermenistan'ın Ağdam bölgesinin mayın haritasını Azerbaycan'a verdiğini belirten Bayramov, kendilerinin verdiği bilgilere göre sadece Ağdam'da doksan yedi bin mayın döşemişler. Türkiye bu konuda da ilk günden itibaren Azerbaycan'a destek veriyor. Kalabalık Türk heyeti Azerbaycan'da mayın temizleme işinde görev yapıyor. Türkiye aynı zamanda Azerbaycanlı mayın arama ekiplerine de eğitim veriyor dedi.
Tarihi seçimde Erdoğan ve Aliyev'e de oy çıktı. İran'da İbrahim Reisi'nin kazandığı Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan ve Aliyev'e de oy atıldı. İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini resmi sonuçlarına göre oyların yaklaşık yüzde altmış ikisini alan ve ülkenin dini lideri Ayetullah Hamenei'ye yakınlığıyla bilinen İbrahim Reisi kazandı. İran İçişleri Bakanı Abdülrıza Rahmani'nin yaptığı açıklamaya göre elli dokuz milyon kayıtlı seçmenin bulunduğu seçime katılım oranı yüzde kırk sekiz nokta sekiz oldu. iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı seçimleri böylece İran tarihinde katılımın en düşük olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimi olarak tarihe geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı seçilen Reisi'ye tebrik mesajı gönderdi ve seçim sonuçlarının İran halkı için hayırlı olmasını diledi. Seçimlerde Erdoğan ve İlham Aliyev'e de oy çıktı. Pakistan, barış girişimlerine Hindistan'dan karşılık verilmiyor. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi, Başbakan İmran Han'ın Hindistan ile barış girişimlerine Yeni Delhi'nin karşılık vermediğini söyledi. Afganistan'ın Tolo News kanalına açıklamalarda bulunan Kureyşi, Hindistan'ın Afganistan'da varlığının olması gerekenden daha büyük olduğuna dikkati çekerek Yeni Delhi'nin bu ülkedeki varlığını Pakistan'da yıkıcı faaliyetler için kullandığını belirtti. Kureyşi, Hindistan'ın Afganistan'da dört resmi temsilciliği bulunduğunu dile getirerek resmi olmayanların ise daha fazla olduğuna ima etti. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Hindistan ile barış girişimlerine Yeni Delhi'nin karşılık vermediğini vurgulayan Kureyşi, Hindistan'ın ortamı bozucu adımlar attığını ve önlemler aldığını kaydetti. Darbeci Hafter güçleri konvoylarla yola çıktı. Libya ordusu alarma geçti. Libya ordusuna bağlı Öfke Volkanı operasyonunun basın biriminin Twitter hesabından yapılan açıklamasında Libya Başkanlık Konseyi'nin ülkedeki askeri hareketlilik hakkındaki kararına yer verildi. Belgede hareket yasağı görevleri ne olursa olsun askeri birliklerin yerinin değiştirilmesi ya da hangi amaçla olursa olsun askeri birlikleri harekete geçirmek ya da personel, silah veya mühimmat transferi kesinlikle yasaktır şeklinde duyuruldu. Yayımlanan belgede talimatın tüm askeri birlikler tarafından derhal uygulanması emrediliyor ifadeleri yer aldı. Ayrıca açıklamada savaş suçlusu Hafter'e bağlı milislerin güneyde konvoylar halinde harekete geçmesinin ardından Libya Başkanlık Konseyi'nin onayı dışındaki tüm hareketliliğin kesinlikle yasaklandığı vurgulandı. Libya'nın doğusundaki silahlı milislerin lideri Hafter'e bağlı milislerin ülkenin güneyinde Cezayir ile sınır hattında dolaşma yasağı getirerek bölgeyi kapalı askeri bölge ilan ettiği bildirilmişti. Öte yandan Libya'daki özel internet haber sitesi Eyan Libya, Hafter milislerinin güneydeki Cezayir-Libya arasındaki İseyyin sınır kapısını kontrol altına aldığı bilgisine yer vermişti. Hafter milisleri on yedi Haziran'da yaptıkları açıklamada ülkenin güneyinde askeri bir operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.